Abi adliye anlattım onu ben sana. Adliyenin kapısından giriyorum. Ondan sonra dedim ya hani dedim bu işini ötüyor tabii, tamam mı?
Hı.
Sen diyor işte diyor şöyle ben de diyor seni komple soyarım diyor, çırılçıplak yaparım diyor bana şimdi bak.
Hı.
Adliyenin kapısında ya. Ya arkadaş diyorum ben de diyorum resmi bir insanım diyorum ya. Belediye başkanı adayım ben de.
Koskoca belediye başkanı adayı.
Aynen ben de resmiyim dedim. Sen, ben polisim ya, ağzını doldura doldura böyle. Böyle tuttu kolumdan çekiştire çekiştire. Gel bakayım dedi, ben dedi seni dedi şimdi dedi içeri alacağım dedi, tamam mı? Gel dedim, al dedim bakayım nasıl içeri alıyorsan, çok merak ettim. Girdim içeriye, odaya aldılar beni şimdi. Ya. Gerçekten odaya aldılar. İfadeni alacağım dedi. İyi dedim, al dedim ifademi. Ondan sonra baktım masada kimse yok. Gel otur dedim, ifademi alacaksan al. Böyle bu, bu, bu böyle yani adam hiç şey değil ha böyle. Dövecek beni yani o, o şeyde. Açtım yüz elli beşe telefonu. Dedim ya kardeşim böyle bir sen dedim beni yönlendirdin yüz elli beşe. Ben geldim adliyeye. Daha Bismillahirrahmanirrahim kapıdan girer girmez dedim. Böyle böyle olaylarla karşılaştım dedim. Yok çantanı çıkart, yok efendim telefonunu bırak, yok bilmem ne yap. Ondan sonra şu an dedim burada tutukluyum dedim ben yüz elli beşe. <laughs> Oradan polisin ya yürü git dedi, sen tutuklu falan değilsin dedi bana şimdi, tamam mı bak. Üslup aynen böyle. yüz elli beş bak polisi polise şikayet ediyorum. Diyorum ki duyuyorsun diye mi uslubu diyorum. Şimdi onun da ipini böyle çekmişim. Bu öyle insanların doğuya sürülmesi diye e, şeyini yazmışım, dilekçesini yani. Yani diyorum ki gitsin orada bir Türkçe öğrensin. Bir vatandaşla nasıl muamele edilir öğrensin. Ondan sonra gelsin burada Akdeniz bölgesinde polislik yapsın.
Evet.
Haksız mıyım abi?
Evet evet.
Şimdi oradan çıktım ben, e, seni de dedim şikayet ediyorum şimdi dedim savcıya dedim. Yazdım hemen, yazıyorum orada. Hemen bir bayan polis arkamdan koşturuyor. Başkanım, başkanım. <laughs> Vallahi aynen böyle. Hiç duymamazlıktan geliyorum. Girdim savcının odasına.
Evet.
<laughs> Savcının aldım havaleyi. Daha havale hala çantamda, daha hala karakola gidemedim. <laughs> O kadına çok gülüyorum. Ondan da çıkarken de böyle yapıyor bayan. Başkanım, başkanım gel çayımızı iç. <laughs>
Hmm.
Ya dedim böyle yola gelin işte. Yani vatandaşa böyle mi yani? Bana şahsıma değil. Herkese böyle davranın arkadaşım. Orada her geçen insan ötüyor. Ötmeyen bir insan yok.
Abi işte.